Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere aseksüellikten bahsedeceğim. ASEKSUELLIK nedir? Aseksüellik herhangi birine yönelik cinsel çekim eksikliği veya cinsel etkinlikteki ilgi düşüklüğü veya yokluğudur. Bir cinsel yönelim eksikliği olarak veya karşı cinsellik, eşcinsellik ve çift cinselliğin yanındaki dördüncü varyasyon olarak düşünülebilir. iki bin dörtte yapılan bir çalışmada aseksüelliğin yaygınlığı yüzde bir olarak belirlenmiştir. Aseksüellik davranışsal ve genellikle bireyin kişisel veya dini inançları gibi unsurların üzerinde etkili olduğu cinsel etkinlikten kaçınma ve bekarlıktan farklıdır. Cinsel davranışın aksine cinsel yönelimin kalıcı olduğuna inanılmaktadır. Bazı aseksüel kişiler romantik partnerlerini memnun etme arzusu ya da çocuk sahibi olma arzusu gibi çeşitli nedenlerden dolayı cinsel çekim veya seks arzusu eksikliğine rağmen cinsel etkinlikte bulunabilirler. Bir cinsel yönelim olarak aseksüelliğin kabulü ve bilimsel araştırma alanı açısından halen oldukça yenidir. Hem sosyoloji hem de psikoloji bakımından büyüyen bir araştırma alanı olarak gelişmeye başlamıştır. Bazı araştırmacıların aseksüelliğin bir cinsel yönelim olduğunu savunmasına karşın bazı araştırmacılar ise aynı görüşte değildir. İnternet ve sosyal medyanın ortaya çıkışından bu yana çeşitli aseksüel topluluklar oluşmaya başlamıştır. Bu topluluklardan en hızlı büyüyen ve en bilineni David J. tarafından iki bin birde kurulan Aseksüel Görünürlüğü ve Eğitimi Ağı'dır. Asexual Visibility and Education Network. Evet sevgili arkadaşlar, romantik ilişkiler ve kimliğe gelinecek e, olursak, aseksüel kişiler herhangi bir cinse yönelik cinsel çekim eksikliğine rağmen tamamen romantik ilişkilerde bulunabilirler. Cinsel yönelim veya cinsel kimliğin romantik veya duygusal yönleri bakımından kendilerine karşı cinsel, lezbiyen, gay, çift cinsel veya e, aşağıdaki terimlerden biri olarak tanımlayabilirler. Aromantik, herkese yönelik romantik çekim eksikliği. Biromantik, e, amromantik, erkeklere ve kadınlara yönelik romantik çekim. Heteroromantik, kendinden farklı cinsiyetten olan kişilere yönelik romantik çekim. Homoromantik, kendisiyle aynı cinsiyetten olan kişilere yönelik romantik çekim. Panromantik, her e, cinsiyetten olan kişiye yönelik romantik çekimdir. Poliromantik ise birden çok cinsiyete yönelik romantik çekimdir. Andromantik, gynomantik ve amrotik çekici gelen bireyin cinsiyetini ima etmeden yalnızca maskülenliği veya feminenliğiyle interseks, e, üçüncü cinsiyetten olmayı ifade eden kişilere yönelik romantik çekim sıklıkla ikili olmayan bir cinsiyet kimliğine sahip aseksüeller tarafından kullanılır. Androfil, gynefil ve amfilin romantik yönüdür. Demiromantik veya demiseksüel, kendisini gri romantik veya gri aseksüel olarak tanımlayan kişi. Çünkü bu kişiler yalnızca uygun istikrarlı veya büyük duygusal bağlantı oluştuğunda romantik veya cinsel çekici hissedebilirler. Cinsel yönelim ve etimolojisine bakacak olursak, aseksüelliğin bir cinsel yönelim olup olmadığı üzerinde önemli tartışmalar vardır. Özellikle kimseye seksüel ilgi duymama, cinsel isteğin azalması, bulunmaması belirtilerini hiperaktif cinsel istek bozukluğu ile aynı kabul edip aseksüelliğin tıbbi bir sorun olduğunu savunanlar bulunur.
Fakat aseksüellik e, genel olarak bir bozukluk e, gibi e, ya da cinsel işlev bozukluğu olarak kabul edilmez. Ayrıca aseksüelliklerin hicip olanların aksine bariz bir sıkıntı göstermediği ve cinsel uyarılma konusundaki eksikliklerine ilişkin insanlar arasında zorluk deneyimi yaşamadığı da görülmektedir. Aseksüeller cinsel çekim hissetmemelerini hayatlarının bir parçası olarak görüp kalıcı karakteristik özellikler olarak kabul edilmektedirler. Aseksüeller ile hicipler arasında yapılan bir çalışmada hiciplerin yaşadıkları cinsel arzu ve istek eksikliğini aseksüellerden daha çok sıkıntı ve sorun olarak görüp daha çok depresif belirtiler gösterdikleri ortaya çıkmıştır. Araştırmacılar Richards ve Barker hazırladıkları raporda aseksüellerde e, aleksitimiti, depresyon ya da kişilik bozuklukları oranlarında anormallik olmadığına değinmişlerdir. Aseksüel bayrağı. Ağustos iki bin onda Avan dışında ve İngilizceye bağlı kalmaksızın yapılan oylama ve fikirleri dayanılarak yapılan araştırmada aseksüelliğin farkındalığını arttırmak için şu anki bayrak olarak kabul görmüştür. Bayrak alan dışı bir web siteden seçilip oylamada yüzde kırk bir nokta bir oyla birinci seçilmiştir. Ve bu oylamada yüzde on nokta dört kesim aseksüelliğin bayrağı olmaması taraftarı olmuştur. Bayrakta dört yatay şerit bulunmaktadır ve diğer seksüel yönelim bayraklarına benzemektedirler. Aseksüelliğin sembol olarak kabul görülmektedir. Evet sevgili arkadaşlarım, e, semboller ve anlamları. Siyah aseksüelliği sembolize etmektedir. Gri e, aseksüelliği, demiseksüelliği sembolize etmektedir. Beyaz seksüel e, se- kesimi ifade etmektedir. Mor aseksüel topluluğu ifade etmektedir. Sizlere bu videoda aseksüellikten bahsettim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. E, beğen tuşuna basmayı ve e, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayınız. Hoşça kalınız.